Abi öncelikle hoş geldin. Ee, nasıl? Okey. Ee, günde kaç uzay mekiği çekersem senin gibi olurum? Uzay mekiği öyle bir şey değil galiba ya. Okey, devam ediyoruz. Moral bozmaya gerek yok. Selamlar, hoş geldin. Hacı abi. Hoş gelmedim. Ben hoş gittim olur o. Ben, sen oradaydın ve ben gelmedim yani. Dünya tepsi gibi mi diye saçma bir soru sormayacağım. Teşekkür ederim. Çünkü girintiler, çıkıntılar, çukurlar ve dağlardan olduğu için şöyle sormak istiyorum. Dünya çiğ köfte tepsisi gibi mi? Ne zaman döneceğiz? Okey, devam ediyorum. Abi hoş geldin. Ee, uzayda mesafeleri ifade ederken hep ışık yılından bahsediliyor. Bu ışık yılı tam olarak nedir? Işığın yayılmadığı bir ortamda nasıl ışık yılı diyebilirsiniz? Bir ışığa bir yıl boyunca gitmek bir ışık yılı mıdır? Şimdi sen ışık yılını şöyle bir şey sanıyorsun herhalde. Hani lambayı açtım, bir yıl söndürmedim. Bir ışık yılı.